Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 30 Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz hafta küresel piyasalar Noel tatili sebebiyle sakin bir hafta geçirdi. Fed'in 2025'te faiz indirimlerini yavaşlatabileceğinin sinyalini vermesiyle ABD 10 yıllık tahvil getirisi geçtiğimiz hafta Mayıs ayından bu yana en yüksek seviyesi olan yaklaşık %4,61'e ulaştı. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu yılın son faiz kararında politika faizini 250 baz puan indirip %47,50 seviyesine çekerken, kararlarını enflasyon görünümü odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşımla alacağı mesajı ile indirimlerin piyasanın beklediği kadar agresif ve kesintisiz olmayacağı sinyali vererek şahin bir duruş sergiledi. Tüketici Güven Endeksi Aralık ayında 81,3 ile bir önceki aya göre %1,9 oranında artış gösterdi. Böylece Haziran 2023'ten bu yana en yüksek seviyeye ulaşmış oldu. Merkez Bankası toplam rezervleri 20 Aralık haftasında 156,2 milyar dolara ve net uluslararası rezervler 61,8 milyar dolara geriledi. Net asgari ücret geçen yıla göre %30 artışla 22.104 TL olarak belirlendi. Beklentilerin alt sınırında olan bu artışın ilave tüfe etkisinin bir puanı aşmayacağını ve Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlama açısından elini rahatlattığı düşüncesi Borsa İstanbul Endeksine alım getirdi. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim %2,84 oldu. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi 250 baz puan seviyesinde seyretti. Gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama %2,03'lük getiri performansı sergileyen kıymetli madenler fon grubu olurken, bu grubu %1,81'lik getiri ortalamasıyla hisse senedi fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla YZH TEB Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu, TAU İş Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu ve ADP Ak Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon %41'lik artışla BIG Yapı Kredi Portföy 3. Hisse Senedi Fonu olurken, bu fonu AN1 Strateji Portföy 1. Değişken Fon ve URA Ata Portföy Enerji Değişken Fon takip etti. Bu hafta yurt içinde Cuma günü Aralık ayı enflasyonu açıklanacak. Piyasa beklentisi Aralık ayı enflasyonunun aylık %1,72 olması yönünde.
Bunun yanında salı günü ticaret açığı, perşembe günü imalat PMI verisi takip edilecek. Yurt dışında ise salı ve çarşamba günleri küresel piyasalar çoğunlukla kapalı, veri akışı sakin. Hafta içerisinde küresel Aralık ayı imalat PMI verileri izlenecek. Bu paralelde bu hafta HVS HSBC Portföy Hisse Senedi Fonu ile TUA TEB Portföy Altın Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.